Sağ ol. Tamamdır. İki saat oradayım. Efendim abi.
İlhan, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyidir. Şirkette misin?
Yok, dışarıdayım, ne oldu?
Ne bileyim sabah sabah öyle gitmekten bahsedip durdun ya. Dedim bir kontrol edeyim, bir yere kaçmasın bu çocuk.
Yok canım, nereye gideceğim? Canım sıkkındı biraz, öyle hayallerimden bahsettim diyelim. Herkesin öyle hayalleri yok mudur abi?
Ben zaten hayal dünyasında yaşadığım için yenilerini kurmaya ihtiyacım olmuyor kardeşim. E o zaman çalışmaya devam. Türel ailesinin yükünü sırtlamaya devam. İlhan Türel sakın unutma. Sen bu aileye lazımsın.
Bilmez miyim? Zaten o yüzden bir yere gidemiyorum ya abi.
Seni seviyorum kardeşim. Dikkat et kendine.
Oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmet sen gidebilirsin, sağ ol.
Ne demek İlhan Bey, görevimiz. Görüşmek üzere.
Baba neden buraya geldik?
Ee, seninle biraz vakit geçirmek istedim. Ne zamandır şöyle baba oğul takılmıyorduk. Olmaz mı?
Olur tabii.
Tamam, hadi gidelim biz de. Dur, bir saniye oğlum.
Baba ne yapıyorsun? Canımı acıttın.
Pardon oğlum.
İlhan Türel.
Evet.
Sekreteriniz sizi burada bulabileceğimi söyledi. Biraz konuşabilir miyiz?
Pardon, konu neydi?
Ozan Şanver.